Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz kimyasal tepkimelerde hız. Tepkime hızı. Öncelikle tanımla başlıyoruz. Birim zamanda reaksiyona giren veya reaksiyon sonucu oluşan maddelerin konsantrasyonundaki değişime biz hız diyoruz. Şimdi hıza baktığımız zaman maddelerin derişimlerindeki değişimi geçen zamana böldüğümüzde biz reaksiyon hızını ne yapabiliyormuşuz? Hesaplayabiliyormuşuz. Şimdi bir tepkime üzerinden formüle edeceğiz biz bu e, bize verilen genel formülü. Azot gazı H iki gazıyla tepkimeye girip N H üç gazını oluşturduğunda. Şimdi dikkat edin, şunlar tepkimeye girenler. Şu ise oluşan ürün. Tepkimeye girenler zamanla azalır. Tepkime sonucu oluşan ürün ise zamanla artar. İşte bu nedenle zamanla azalan maddelerin hızlarını yazarken önüne eksi yazıyoruz. Zamanla miktarında artış gösteren maddelerin hız bağıntısını yazarken önüne ne yazıyoruz? Artı. N ikinin derişimindeki değişimin önüne eksiği verdik. Geçen zamana böldük. Reaksiyon hızını N ikiye göre yazdık. H ikiye göre yazarken yine H iki giren olduğu için önüne eksiği aldı. Geçen zamana bölündü. N H üç oluşan ürün olduğu için önüne artı alarak derişimdeki değişimi geçen zamana bölündü. Peki devam ediyorum. Bunların hepsini tek bir bağıntıda yazacak olursak, yani kimyasal reaksiyonun hız bağıntısını yazacak olursak N ikinin derişimini geçen zamana bölüyoruz. Dikkat! H ikinin derişimini geçen zamana bölerken bir bölü üç ile çarpıyoruz. Niye? Şimdi N iki artı üç H ikiden iki N H üç oluştururken buradan bir mol harcadığınızda buradan üç mol harcıyorsunuz. Aynı zaman zarfında buradan ne oluyor? iki mol oluşuyor. O zaman arkadaşım bir mol harcanırken geçen zamana V dersen üç mol harcanırken geçen zaman no, geç, e, sahip olunan hız ne olmalıdır? üç V. iki mol oluşurken sahip olunan hız ise iki V olmalıdır. İşte bu nedenle H ikinin hızının N H üçün hızının üç katı olabilmesi için katsayısı paydaya yazılıyor. Bakın bu üç diğer tarafa çarpım olarak geçtiğinde burayı neyle çarpmış oluyorsunuz? üç. Ya da bu iki diğer tarafa çarpım olarak geçtiğinde burayı neyle çarpmış oluyorsunuz? iki. O zaman katsayı paydaya yazılıyor arkadaşım. Grafiğe baktığımızda işi, baktığımızda ise N H üç oluşan, N iki ve H iki ise tepkimeye giren maddeler. Bu nedenle arkadaşım N iki ve H ikinin derişimi zamanla azalırken N H üçün derişimi zamanla ne yapmıştır? Artmıştır. Şimdi biz dedik ki N ikinin harcanma hızını V kabul edersek H ikinin harcanma hızı üç V, N H üçün harcanma hızı iki V olacak ya. Hepsini tek bir eşitlik içerisinde yazmaya çalıştığımızda N ikinin katsayısı altı, H ikinin katsayısı iki, N H üçün katsayısı üç oluyor. Çünkü N H üç ile, e, N iki arasında altı N iki, üç N H üç dediğimizde sadeleştirdiğimizde bakın iki N iki N H üç oluyor. Yani N ikinin hızının iki katı N H üçe eşit oluyor arkadaşım. Peki hız ifadesi, reaksiyon hız ifadesi demiş. Genelliyoruz arkadaşım. Reaksiyon hızı eşittir. Tepkimeye giren maddeler için öncelikle ne yaptık? Eksiği yazdık. Dedik ki katsayısı paydaya atılacak. Yani bir bölü şeklinde ifade edilecek. Katsayısı K, o halde bir bölü K çarpı A'nın derişim değişimi bölü geçen zaman eşittir. Katsayısı L ya. O yüzden eksi bir bölü L çarpı del B bölü del T. Katsayısı M, bir bölü M bölü del C bölü del T eşittir bir bölü N çarpı del E bölü del T şeklinde katsayıları paydaya atarak artı ve eksileri dikkat ederek hız bağıntısını, hız ifadesini yazıyoruz arkadaşım. Peki bize tepkimesi için hız bağıntısı demiş. Şurada karbon miktarını yanlış yazıyor. Şuraya iki diyelim. C iki H iki H iki ile tepkimeye girip C iki H dört oluşturduğunda tepkimesi için genel hız bağıntısını yazınız demiş. Peki arkadaşım, tepkimeye girenler eksi, oluşan ürün artı olacak şekilde katsayılarının hepsi bir. Reaksiyon hızı eşittir dedim. Eksi del C iki H iki bölü del T eşittir. Eksi del H iki bölü del T, o da eşittir artı del C iki H dört bölü del T diyeceğiz. Girenler eksi, oluşan ürünler artı. Peki reaksiyon hızlarının izlenmesi. Reaksiyona giren maddelerden ürün oluşurken biz o reaksiyon hızını gözümüzle nasıl takip ederiz? İşte bu noktada arkadaşım giren ve oluşan maddelerin renk, basınç hacim değişimi, iletkenlik ve gaz çıkışı gibi özelliklerinden faydalanacağız. Yalnız dikkat edin, tepkimeye giren ve oluşan ürünler ya farklı renklerde olacak ya girenler ile ürünlerdeki gaz mol sayısı farklı olacak. Örneğin buraya baktığımızda renk değişimiyle takip ediyoruz ya. Girenler kahverengi, ürün renksiz. O zaman kahverengi ortam renksiz bir ortama dönüştüğünde biz bu reaksiyonun hızını renk değişimiyle ne yapabiliyormuşuz? Takip edebiliyormuşuz. Ya da buraya baktığımda tepkimeye giren madde katı, hiç gaz yok ama ürünlerde bir mol gaz var. O halde gaz mol sayısının artışı nedeniyle ben bu tepkimeyi basınç hacim değişimiyle takip edebilirim. Buraya baktığımda ise K artı iyonu suda, N O üç eksi iyonu suda. Bunların iyonik halleri elektriği iletirken iyonik bağlı bileşiklerin katı hali ne yapmaz? İletmez. O halde iletkenlikteki değişim nedeniyle ben bu reaksiyon hızını iletkenlik değişimiyle takip edebiliyorum.
Peki diyor ki sabit sıcaklıkta kapalı ve sabit hacimli kapta gerçekleşen tepkimelerden hangilerinin hızları basınç değişiminden yararlanarak ölçülebilir? Şimdi basınç değişiminden yararlanacaksak eğer girenler ile ürünlerdeki gaz mol sayısı farklı olmalı. Şimdi bakalım tek tek tepkimeleri inceleyelim. Şuraya örnek yazayım. bir, üç daha dört mol gaz tepkimeye girmiş. Katsayısı iki, iki mol gaz çıkmış. E, gaz mol sayısı değiştiğine göre bu tepkime basınç değişimiyle izlenebilir. Peki aşağıya geldim. Katsayısı bir, katsayısı bir bölü iki. O halde diyorum ki tepkimeye bir buçuk mol gaz girmiş. Katsayısı bir, bir mol gaz çıkmış. O halde gaz mol sayısının değişimi nedeniyle ben bu tepkimeyi de basınç hacim değişimiyle inceli takip edebilirim. Buraya baktığımda bir, bir daha iki. iki mol gaz giriyor. Peki katsayısı iki, iki mol gaz çıkıyor. Gaz mol sayısı her iki tarafta eşit olduğu için ben bu tepkimeyi basınç hacim değişimiyle takip edemem. Peki arkadaşım, geldik ortalama tepkime hızına. Şimdi ortalama tepkime hızı deyince arkadaşım tepkimeye giren maddelerin derişimleri zamanla azaldığı için reaksiyon hızı da azalır. Belirli bir zaman aralığında hesaplanan hız o aralıktaki reaksiyon ortalama hızıdır. Bak şimdi. Biz işin en başına ne dedik? Derişimdeki değişim geçen zamana mı bölünür dedik. Burada da görüyorsunuz işte ortalama hız derişimdeki değişimin geçen zamana bölünmesiyle bulunuyor. Bakın burada derişim azaldığına göre bu tepkimeye giren bir madde. Tepkimeye giren maddeye göre biz ortalama hızı yazdık. Derişimdeki değişimi geçen zamana böldük. Dikkat edin, hız başlangıçta maksimumdu ama zamanla ortamda bulunan madde miktarı azaldığı için hız da ne yapıyor? Gittikçe azalıyor arkadaşım. Burada da yine aynı şey geçerli. Burada da arkadaşım miktar arttığına göre bu bir ürün. Ürün olduğu için de yine derişimindeki değişimi geçen zamana bölerek biz ne yapıyoruz? Ortalama hızını hesaplıyoruz. Peki arkadaşlar, sıfır virgül beş molar sodyum metalinin H N O üç ile aşağıdaki denkleme göre yirmi saniye süren tepkime sonunda tamamı tükeniyor. Sodyum nitrik asit, sodyum nitrat bir bölü iki H iki gazı demiş. Buna göre sodyum metalinin harcanma hızı kaç molar bölü saniye? Bu tür sorularda ne yapacaksınız arkadaşım? Sizden istenen birimi yerine yazacaksınız. Şimdi sodyumun hızını molar bölü saniye mi istiyor? Molarını ne vermiş sodyumun? sıfır virgül beş. Zamanı ne vermiş? yirmi saniye. E burayı sadeleştirdiğimizde iki buçuk sıfır virgül sıfır yirmi beş molar bölü saniye gelecektir.
Peki diğer soruya geçtim. Tepkimeye göre N ikinin harcanma hızı buymuş. H ikinin ve N H üçün harcanma hızını soruyor. Tepkimeyi aşağıya aldım. üç H iki, iki N H üç. Şimdi katsayısı bir, katsayısı üç, katsayısı iki ya. O zaman arkadaşım diyorum ki bu V hızındaysa bu üç V hızındadır. Bu iki V hızındadır. Şimdi N ikinin hızını ne vermiş bize? üç çarpı on üzeri eksi iki. O zaman arkadaşım H ikinin hızı bunun hızının üç katı olacağına göre bunu üç ile çarparım. dokuz çarpı on üzeri eksi iki bulurum. Peki N H üçün hızı N ikinin hızının iki katı olacağına göre burayı da iki ile çarparak altı çarpı on üzeri eksi iki molar bölü saniye olurum. Bakın şurası dokuz çarpı on üzeri eksi iki oldu. Burası altı çarpı on üzeri eksi iki oldu. Peki anlık hız. Anlık hız biraz daha farklı arkadaşım. Bir tepkimenin herhangi bir andaki hızına anlık hız denir. Anlık hız hesaplanırken derişim zaman grafiğinde istenilen zamanda grafiğe çizilen teğet ile doğrunun eğimi hesaplanır. Yani eğer sizin tepkimeniz, e, on dakikada tamamlanıyorsa, tamamlanıyor. Siz derişimdeki değişimi geçen zamana böldüğünüzde işte o zaman ortalama hız hesaplamış oluyorsunuz. Ancak şayet yedinci dakikadaki hızını hesaplarsanız işte o anlık hız oluyor arkadaşım. Anlaştık mı? Peki burada ne yapacağız? Biz bizden istenen zamandan grafiğe bir teğet çizeceğiz. Bir sonraki videoda devam edeceğim arkadaşım.